Aa gördüm la oğlum. At gibi yere koymuşsun, gördüm gördüm. Şimdi gördüm.
I Q yemin ediyorum I Q yok.
Aa, ben oraya blok koydum. Zümrütler bloğun etkisiyle aşağı düştü. Altı tane topladım, hemen dönüyorum.
Erşen biraz çöp müsün?
Yok değilim. İbrahim.
Evet.
İbrahim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. kırk ve kırk Bedwars'a Kadir, Efe ve Furkan'la beraber geldik, yardırıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Şimdi
Hoş bulduk.
Aynı takımdayız değil mi Erşen abi?
üç tane bedimiz var. Aynı takımdayızdır. Aynı takımda olalım. Ne olur, ben mavideyim.
Mavideyim ben. Siz neredesiniz?
Ben mavideyim.
Ben de mavi.
Tamamdır. Çok güzel.
Abi hepimiz mavideyiz.
Tamam. Ve üç tane bedimiz var. Yıldız, kalp ve kare. Onları lütfen koruyalım. Ve ondan sonra takur tukur adamları yiyelim. Yiyelim yiyelim.
Erşen abi ben bunu en son iki bin on sekizde iki bin on yedide falan oynadım galiba.
Çok eski mod. Hani güzel mod ama Kadir ya şimdi. Bu emerald'ları aldıktan sonra bir yumruk bir yay çekelim. Yumruk bir yayı defansçımıza verelim. Gelene geçene kuş gibi avlasın. Ondan sonra bedleri kırmaya gidelim. Let's go. Hadi bakalım.
Oo bizim adamlar biliyor ha. Erşen Brezilya, Brezilya falan.
Brezilya Bridge. Arkamda kimse var mı? Yok. Tamamdır. Ben bir an arkamda biri var sandım. Aa, birisi bu arada bir, bir dostumuz katıldı kanala. Tam da videodayken teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Burayı alıyoruz. Kadir alsın. altı tane alsın o zaman Kadir oradan. Gel. Güle güle. Hadi bakalım. Arkadaşlar Kadir'le ben konuşuyoruz. Hiç Efe ile Furkan konuşmuyor. At mısınız? Niye öyle yapıyorsunuz?
Abi
Arkamdan çekilin.
Erşen abi istiyorsan ben bunları buraya atayım, ben geleyim size. Bende T N T falan var ya, kazma. Bayağı iyi kazma var.
He? He?
Ee, ben gizli bir yere atayım dört tanesini.
Ben birini daha indirdim aşağıya. Tamam o zaman ben alayım ben alayım gel al, almaya geliyorum ben.
Dur ben geliyorum. Şey yaptım Erşen abi, şunun arkasında bak şurada.
Tahtanın arkasındadır.
Orada. Oralarda bir yerde işte.
Aa gördüm la oğlum. At gibi yere koymuşsun, gördüm gördüm. Şimdi gördüm.
I Q yemin ediyorum I Q
Aa! Ben oraya blok koydum. Zümrütler bloğun etkisiyle aşağı düştü. Kaç tane vardı sende?
dört.
Tamam ben altı tane topladım, sıkıntı yok. altı tane topladım, hemen dönüyorum.
Erşen biraz çöp müsün?
Yok. Değilim. İbrahim.
Evet.
<laughs>
Buradaki slime'lar çok iyiydi ya. Uçuruyor ya.
He. Muazzam.
Yemin ediyorum efsane ya.
R
Hypixel işin hakkını veriyor ya. En iyi server bu.
Aynen. Rakip base'deki slime'dan uçamıyorsun ama öyle bir güzellik daha var Kadir.
O güzel bu arada ya.
Aynen. Rakip base'e girdin diyelim.
Bizim adamlar I Q kokuyor Erşen abi, şuna bak.
Böyle. I Q kokuyor.
Suyla, suyla ittirme şey yapmışlar, böyle ortaya gidiyor.
Oha! Zeka kokuyor bizim takım ha. Hadi bakalım.
Yemin ediyorum efsaneler.
Ultin var mı ultin? Efe ultin var mı?
Abi.
Aa çok güzel save yaptım da.
<laughs> Altın ver altın. Yoksa yok dedi, toplayayım oğlum.
Arkadaşlar jitter yapamayan var mı?
Abi T N T mi lazım?
Yok, ok aldım da. Adamları keklik gibi avlayacağım, keklik. Keklikle yetti zamanda avlarlar.
O hangi şarkı Erşen abi? bin dokuz yüz ellilerden mi?
Kadir ille ban istiyorsun şimdi kuzum. Ban.
Beşlerde diye biliyorum.
Aa kalp.
Evet.
Kalbimizi kırdılar Erşen abi.
Kalbimizi hep kırıyorlar. Adam at var.
İki kişiler herhalde.
Evet. Evet. Evet evet evet. Bizim keskinliği falan bir basalım. O gitti. Attık onu da. Kalbi kapatalım.
Erşen abi orayı anca görünmezle kırarız. Çünkü adamlar yedi kişi sekiz kişi orada.
Aynen. Oğlum çok güzel oyun. Kalpte bir kişi daha var bu arada. Öldürdük mü öldürdük ama hala bir kişi daha var.
Hmm. Ben mid'e gideyim Erşen görünmez. Aynı değil mi Erşen abi? Görünmez iki falan değişik değil.
Fiyatlar aynı. Upgrade çok pahalı. Upgrade Efe halletsin ya. Efe lütfen kardeşim.
Bak birisi midin ortasına geçmiş bizi okluyor sağa sola. Çakala bak.
Geliyorum ben.
Şey şurada adam yol yapıyor.
Ne taraftan ben ok aldım geliyorum. Ne taraf?
Bizim en sağdaki base'de yukarıdan yol yapıyor.
Aha zaten oraya girdiler. Üst katta bizimki aldı mı? Başka
İki tane
Öldü
biri mi aldı?
alayım kıracağım ya.
az daha.
İki tane alayım kıracağım ben onları.
Öldürdüm onu.
Tamam.
Erşen onların bir tanesini kırınca şey oluyor değil mi? Geri o spawn olmuyor değil mi bedler?
Yok yok aynen spawn olmuyor bedler.
Kırılmış olarak. Bed alıp koyma yok yani. Ben çok eskiden oynadım hatırlamıyorum.
Bed alıp koyma olayı başka bir modda var.
Şeyi biliyorum ama mesela burada kırınca üç tanesini kırınca ölüyor.
Katniss attım. Aynen. Şimdi üç tanesini kırınca adamlar bir daha spawn olamıyor. O güzelliği var.
Aynen.
Şimdi bu arada hı.
Mesela Erşen abi on beş saniyede doğma olsa mesela şöyle iki tanesini kırdık diyelim.
Hı.
on beş saniyede de olsa adam daha güzel olur.
Aynen bak o da iyi fikir. Şey diyeceğim bir de. Diyeceğimi unuttum. <laughs> Upgrade olayını yapıyoruz mu?
Ne diyeyim bilmiyorum
Koruma keskinlik.
Erşen abi e, diye biriktiriyorum da bizim adamlar alıyor.
ki.
Uf. Düş. Düştü, çok güzel düşürdüm. Bu da çok güzel düşecek. Of. Avlıyorum ben, avlıyorum. Keklik gibi avlıyorum. Onları da avlıyorum. Hepsini avlıyorum.
Erşen kılıcı geliştirdim.
Tamamdır.
Base'e e, giremiyorum ben ya.
Çok güzel.
Savunmada kaldım.
Burada bu arada Wither falan alabiliyorduk ha.
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben ona para biriktiriyorum şimdi. Yıldız bize göre en sağ. Pardon. Mide bakarken en sol. Midden bakarken en sağ. Çok basit tarif ediyorum bakın.
Dur. Ben orada mıyım bakayım be.
Koruyalım. Koruyalım oraları.
Dur. Bana bayağı uzak oraya.
Dur o zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. Efe'cim. Ben sana getirsem versem bu yumruk bir yayı. Sonra iksirleri de alıp gitsem adamları kırsam. Olur mu kardeşim?
Olur abi.
Ha Kadir önümden geçiyor. Vay. Gel Efe. Neredesin?
Ben de iksir var Erşen kırmayı deneyeceğim.
Tamam ben de geliyorum yanında zaten.
Ben dışarıdayım.
Neredesin? Star'da mısın?
Evet.
Tamamdır geliyorum kardeşim. Ha gel.
Buradayım abi.
Al. Al. Gidiyorum ben.
Bizimkiler de onlara girdi. Tamamdır.
Hayata dönüyorum. Kalbe dönüyorum.
Tamamdır. Sen artık yayla yamultursun. Ben birkaç tane adamı yayla indirdim zaten. Bayağı bir rahat. Zıplama.
Abi bizim adamlar iksir falan almış.
Ha.
Ya kırıyordum Erşen abi ya.
Aha. Bizimki onlardan birini kırdı.
Abi biri kırıldı.
Bizim bedler tehlikede bu arada. Kalp ve e, kare. Kare şu an tehlikede bizim. Ben de gidiyorum kırmaya şu anda. Bed destroyed.
Aa.
Bizim bir tane gitti bu arada.
Öbürüne de girdiler. Dur geliyorum ben. Dönüyorum ben.
Erşen abi
Aha.
Öbürü de gitti.
sana gel.
O da gitti.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Abi ne gidiyor?
Kalp, kalp kalsın bu arada. Kalbi koruyun. Bu ne?
Dönüyorum ben kalbe.
Kalbi orta mı oluyor?
Evet evet dönüyorum kalbe.
Şekli yazıyor. Tepede şekli yazıyor. Bitir al.
Wither çok O P bu arada, onu söyleyeyim de.
Ben de aldım. Ben de ben de ben de aldım.
Erşen abi aldı. Erşen abi onu nasıl?
Şeyde parayla alınıyor ya. Ee, streak point var ya, streak point. Onlarla alınıyor.
Benim iki kaç olması lazım?
Onlar da aldı.
altmış.
E, onu nasıl yapıyoruz? Adam öldürerek.
Adam keserek streak point aynen.
Aha.
Ben adamları getirttirmiyorum bu arada Wither'la, savunuyorum. Hop şöyle bir yükselelim. Hadi oğlum. Yüksel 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 yüksel. Helal, bizimkiler de onlardan birini daha kırdı.
Kırdım. Kırdım kırdım.
Kalp var onlarda sadece, kalp. Kalbe doğru atak yapıyorum ben şu anda. Oo, temizle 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 temizle.
Süper. Bizim
Temizle, mükemmel. Abi Wither falan sürüyoruz, mükemmel ya.
Erşen abi bizim base'e gel.
Aha. Azakata gelmeyek.
Fazla gaza gelmeyek, aynen doğru diyorsunuz.
Okluyorum. Okluyorum abi, ölüyor Wither.
Tam yükselmemiz lazım şöyle.
Bizimkini kırıyorlar bak, bizimki tehlikede. Efe.
Of, adamın Wither'ına üç defa vurdum, dört defa vurdum.
Wither'ı bırak.
Wither pert oldu onun. Wither'ı pert oldu onun. Wither'ı pert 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 pert. Yükseleyim ben biraz.
Wither girdi. Oydu.
şu gidecek şu.
Oo, Wither'ını öldürdüm adamın. Adamın Wither'ını kendi Wither'ımın alev topuyla öldürdüm lan. Muazzam. Hadi arkadaşlar yapıyoruz. Tamam, savuşturduk. Yeşil oldu bizimki, dikkatli olalım gene de. Arkadaşlar yedi kilim var yalnız ha.
Abi bizim adamda da yer var, bende de var.
Mükemmel. Yüksel oğlum, yüksel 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 ha. Şimdi onları elememiz lazım. Neredesiniz beyler?
Ben adamı öldürmeye çalışıyorum.
Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Adamlardayım ben.
Ben Wither'dayım. Hala ben Wither'dayım.
Öldürdüm birini.
Ben Wither'dayım. Sektiriyorum birini Wither'la.
on sekiz tane daha diye var bende. Dur bir şey geliyor.
Oba güzel.
Adamları şuradan bir ateş topuyla falan bir avlayalım. Ben darlıyorum ya. Hepsini darlıyorum.
Oha save yap.
Hepsini darlıyorum. Hepsini hepsini. Benim Wither'ın canı bu arada hala full. Ben öyle Wither kullanıyorum ki. Şu an hala full canı.
Ben kırk elli elli yedi şey var bende, streak points var.
Çok güzel. altmış olunca alabiliyorsun Kadir. Hemen altmış yap. Birini daha al. Sen de Wither al. Avlayalım adamları.
Onu nereden alıyoruz?
Aldım birini.
Büyücüden mi?
Ee, aynen orada shop var. Ona özel bir shop var. Oradan alıyorsun Kadir.
Ha. Ay, tamam, onlar base'ine girin, birini indirmeye çalışayım.
O da gitti. on beş kişi kaldı adamlardan. Ben vallahi gidebilecek bütün yollar... Ah, tamamdır. Çok güzel. Wither'ın süresi bitti benim.
Erşen o kadar pro ki öldürmedi Wither'ını. Bak Wither'ın
<laughs> Çok iyiydi lan. yedi kill falan aldım ha. Ateş topu atıyor ya böyle sürekli spamli spamli.
Hmm.
Adamları direkt böyle yok ediyorsun. Çok tatlı oluyor. Keyifli bir oyun modu ya. Gerçekten ben bayağı seviyorum.
Takım oyunu ya.
Aynen. Aldın mı sen Kadir?
Aynen.
Alacağım.
Bu bir takım oyunu. Alabilin şu anda. Herhalde altmış olmuştur. Birini daha kestin çünkü.
Aldım aldım. Alacağım.
Hadi bakalım Kadir. Haydi Wither. Al artık, beş kişi kaldı, al.
<laughs> Tamam, alıyorum alıyorum.
Alacak yerini gördün mü? Aa Kadir Öztürk Wither. Aşağı bakınca aşağı gidiyor, yukarı bakınca yukarı gidiyor. Onun haricinde sağ solu biliyorsun.
Base'lerin içine girebiliyoruz mu?
He, her yere girebiliyorsun. Ama zemine fazla temas etme, öldürürler. Ya da Wither'ın şey olabilir. Gidebilir. Mümkün olduğu kadar havada kalacaksın bunu. Uzaktan. Uzaktan. Nasıl olsa ta Fizan'a kadar atabiliyorsun sonuçta. Pusula alsak mı arkadaşlar?
<laughs> Ben bizim adamları öldürüyorum Erşen abi.
Lan niye öyle şey yapıyorsun? <laughs> Son bir adam kaldı. Victoria'sını her an görebiliriz. Çok iyi support oynadık ya Wither'larla falan. Biz bayağı bir yol mol gelenleri püskürttük, kırdık. Kadir ne yapıyorsun? Kadir gel buradayım bak, buradayım buradayım. Kaçsana. Buradayım bak, gel. Sürüşe bak ya. Havalan havalan havalan, yukarı bak yukarı bak yukarı bak, öleceksin, yukarı bak yukarı bak yukarı bak yukarı bak.
<laughs> Evet, durmak istiyorum burada. Duramıyorum.
Öyle.
Ama ben biliyorum Erşen abi ağlamayı. Duramıyoruz mu? Shift'e bassam ne olur?
<laughs> Kadir Wither'ın öldürmeye çalışıyor. Lan oğlum ne güzel ya. <laughs> Son adam nerede acaba?
Adam nereye saklandı? Pusula yok mu ya?
Pusula aldık ya, hemen alak hemen pusulayı. Bura, aa Victory.
Ay.
Kaç kill?
Victory.
Vay bizimkiler güzel oynamış. on yediler on ikiler falan var.
Bizimkiler de I Q koktu ya.
Harbiden I Q koktu ha, güzel maçtı. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık.
Rica ederim Erşen abi.
Sağ ol abi senin de.
Nice.
Rica ederiz.
Süper maçtı vallahi var ya. Sağlam atak yaptık. Oha lan, yeni oyuna girdi.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.